Videonun bitiminde böyle oluyor bak. Gel, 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 gel. Tamam. Bak, bak, bak. Al, her videonun bitiminde böyle oluyor işte arkadaşlar. Tamam gel. Sakin, sakin, sakin. Gel. Gel, gel. Paşa. Bak ya. Ya oğlum. Azat o. Arkadaşlar artık Azat'ı akşamları içeri koyuyorum. Çünkü gördüğüm kadarıyla Azat küçük Azap'a yavaş yavaş böyle mimlenmeye başlamış. Aynı zamanda olursa Allah korusun böyle bir şey, muhtemelen faça da küçük Azap'a çöker. Çünkü bakıyorlar ki gümbür gümbür gelen bir küçük Azap var. Biz bunu bastıralım şimdiden. Yoksa bu bizim başımıza bela olacak der gibiler. Küçük Azap'ı da bazen kafese koyuyorum. Bu biraz zor oluyor arkadaşlar. Gelmiyor, girmiyor. Bazen Azat'ı, bazen küçük Azap'ı içeri koyuyorum. Çünkü dikkat ederseniz faça da artık küçük Azap büyüdü. Onu artık enik olarak görmüyorlar. Onu artık bir rakip olarak görmeye başlıyorlar erkek köpekler. Bu rakip görmede tabii ki ilk önce dişiler anlamında üstünlük kurmaları gerekiyor ki dişileri burada kapsınlar. Erkeklik savaşlarında önemli olan rollerden biri bu. Küçük Azap da artık onların gözünde enik değil. O yüzden şimdiden onu bastırmaya çalışıyorlar. Kamerasını arkadaşlar tam burada bir yere kuracağız. Çünkü bakın bizim bu direkt dağın arkasında kalıyor. Buralarda çekmiyor internet. Şimdi getirdiğimiz kamera anında telefondan, programdan açtığımız zaman çiftlikte neler oluyor, neler bitiyor. Dün dedim ya, bazen arıyorlar beni. Çiftlikte çok acayip sesler var. Bir gitsem mi diye hemen kamerayı açacağım arkadaşlar. Kameradan kontrol edeceğim. Kamerada 4 kamera var. Böyle, böyle, işte böyle, böyle galiba dönüyor da. Şuralarda bir yerlerde internet çekiyor. Tam buraya sabitleyip buradan çiftliğin genel bakış böyle bu şekilde görüntülerini alacağız.
Büyük ihtimal bir dahaki seneye buraya ev yapacağız.
İşler yolunda giderse artık buraya geçeceğiz. Elektriğimizi, suyumuzu, evimizin eşyalarını koyacağız arkadaşlar. Hayvanımıza da burada bakacağız. Sağımı olsun, otlaması, gitmesi, gelmesi olsun. Köpeklerimiz de burada olacak. Köyün dışında kalacağız. Şöyle problem var. Evet, köpek sayımız çok. Elimizden geldiği kadar burada köpeklerimizi burada tutuyoruz. Onun dışında bak. Onun dışında hem burada kalacağız. Rahat olacağız. Köpeklerimizle beraber. Koyunlarımızı rahat rahat burada sağacağız. Eğer işler yolunda giderse bahsettiğim gibi evimizi de yapacağız. Güvenlik kameramız, çiftliğimiz, hatta biraz büyütebiliriz. Ya da bu çiftliği bu ortadan ikiye bölüp buraya giriş çıkış yapıp koyunlar işte geldiği zaman yer yapılır. Buradan girer. Burada sağımı olur. Şuraya gider yatar. Örnek veriyorum. Yani köyün içinden de hem biraz uzaklaşmış olacağız. Birazdan Yıldız'a bakacağım. Yıldız hamile mi değil mi? Çok kilo aldı. Yani bomba gibi oldu Yıldız. Şöyle bir bakalım. Evet, tüylenme olmuş. Yani Yıldız'ın memelerinde tüylenme olmuş. Şöyle bir gel bakayım. Yıldız, kontrol edelim. Şişkinlik de var arkadaşlar. Evet. Yeni efsaneler geliyor. Bu yavrularımızı, Yıldız'ın yavruları çok isteniyor. Bu yavrularımızı sahiplendireceğiz. Bu sene Kanası, Böcügü ve Venüs'ü tuttuk. Onlarla devam edeceğiz. Yıldız'ın kızlarıyla. Yıldız'ın o kadar güzel bir geni var ki bütün yavrular arkadaşlar kalem gibi oluyor. Azat'la Yıldız çok iyi tuttu. Ha işte. Oğlum sizin derdiniz ne ya? Hakikaten. Hı? Nedir yani sizin bu aranızdaki problem? İkisi de birbirini tanıyor. Şöyle söyleyeyim. Paça da paşadan çekiniyor. Çünkü ikisi de birbirinin ne olduğunu iyi biliyor. Onlar artık yaşlı sınıfına girdiler. Gurce, Duman. Yaşları epey ilerledi. Artık daha sakin, daha dingin, daha durgunlar arkadaşlar. Ama burada çok mutlular. Onları ben ayrıyeten seviyorum. Çok hanımlar, çok akıllılar.
Paçayla paşa göz göze gelmeye bile tahammül edemiyor. Mesela demin şöyle bir göz göze geldiler. Paça bir anda böyle sinirlendi. Paşa bir sinirlendi. Evet. Şimdi daha önce de boğuştukları için şu anda birbirlerine denk olarak çiftlikte onlar var. Vay be, gerçekten. Paşa bildiğiniz baba paça oldu ya. İşte şu anda Azat'a kafa tutamıyorlar arkadaşlar. Çünkü Azat'ın gücünün farkındalar. Hadi diyelim küçük Azap'ı da biraz daha enik görüyorlar. Çok uğraşmıyorlar. Paça biraz bazen üstüne gidiyor. Ama şu anda denk olarak, birbirlerine denk olarak Faça ve Paşa var. Ve bu arkadaşlar bu kıyaslamalar yani birbirlerine rekabet oluşmalarının sebepleri genellikle dişiler. Dişiler için bunu yapıyorlar. Yani biri birinin üstünlüğünü kabul ettirecek ki yarın öbür gün bir dişi kızana olduğu zaman onu bertaraf etmesi için veya ona bir hırladığı zaman onu bastırması için. Benim tahminim bu yönde. Muhtemelen bu yöndedir. Çünkü burada hem dişiler hem erkekler bir arada olduğu için vay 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 paşama bak ya, paşama bak ya. O yüzden bu rekabetler bundan oluyor. Birinci öncelik bence. İkinci öncelik de tabii ki sen mi daha erkeksin, ben mi daha erkeğim? Rekabeti yani şöyle söyleyen insanlar gibi arkadaşlar. Gençlerde diyelim mesela bir ortamda böyle kız erkek ortamında oturdukları zaman hep biri önde görünmek ister. Birini kendini kanıtlamak ister. Gibi gibi. Bizim buradaki paşa olayı da aynı öyle. Yani göz göze gelmeye bile tahammül edemiyorlar. Vay vay paşam ne kadar tatlı, ne kadar güzel görünüyor lan. Gerçekten baba paçanın fotokopisi arkadaşlar. Onların da bütün dertleri, tasası bu. Azat Doğu. <laughs> Bak bak hiç ayrılmıyor sevgilisinden bak. Ama çok uyumlular arkadaşlar. Gerçekten Azat'la Yıldız gerçekten çok uyumlu. Rüzgar gidiyor pazartesi günü. Hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi tabii ki anne baba bizde. Daha böyle çok güzel dişiler geleceğini tahmin ediyorum. İşte Venüs var, Böcük var. Böcük herkesi şaşırtacak, çok güzel fizikli bir dişi olacak. Venüs'üm harika. Rüzgar için şöyle bir şey yapılabilir. Gerçekten yarın öbür gün buradan vakit fırsat bulunursa gidilip işte çekilebilir. Sonra yavrular olduğu zaman alınabilir. Bunlar tabii konuşulur. Bunlarla ilgili problem yok. Aa, Azat'a bak. Azat da o. Eşek. Dün eşekler geldi, aklını kaybetti eşekler lan. Yıldız, Yıldız hele acayip. Buraya var ya böyle yabancı biri gelse <laughs> yanlışlıkla şöyle bir kapıyı açayım dese, kilitli gerçi ama şöyle bir kapıyı açayım da gel kuçu kuçu <laughs> dese var ya. <laughs> Adamı beşe bölerler. Yıldız şey bak. Oo. Görüyor musunuz? Kız mevzuları. Yıldız bayağı adamcı arkadaşlar. Şimdi köpeklerde şey var. Mesela biri saldırdı mı hepsi saldırır. Yani hiç mesela bizim adı Azap, böyle adamcılığı yoktur. Sultan gidiyor ineğe saldırıyor. Azap da saldırıyor. Yani ondan sonra orada kim var diyelim, enik bile olsa saldırıyor. Sürü psikolojisi. Yıldız bunu çok tetikliyor. Ondan sonra Azat başlıyor. Diğer köpekler. Hayvanlar burada bölgelerini... Oo, paşama hasta oluyorum bu aralar. Bölgelerini koruyorlar. Paşa, bugün seni mi içeri alsak? Bugün seni içeri alalım. Olur mu? Paşa geçen gün atlamadı tellerden. Seni içeri alalım. Oşum benim paşam. Üçkağıtçı. İçinde bir canavar, seni hiç boşuna böyle bize şey yapma. Zavoyla takıla takıla sen de üçkağıtçı oldun. He? Tipini yesinler senin. Eşek. Babalarının makinaları. Ne yapıyor benim eşeğim? Dün geldim, Azat'ı içeri aldım. Bunu yatırdım yere. Bir sevdim, bir sevdim. Babası gibi bu da beni çok seviyor. Bak kıskandı, hemen kıskandı. Oğlum sen hayırsız evlat olduğun için, tamam mı? Her yerde böyle hayırsız evlatlara böyledir. Ona daha çok okul harçlığı verilir. Sana verilmez, git çalış denir. Azat Paşa hayırsız evlat. Hayırsız evlatsın lan. Senin gibi çocuğum olacak diye korkuyorum. Evleneceğim. Evlensem. Başım belaya koyarsın lan.
Evet, Azat kalsın. Paçayı içeri alalım. Paşa biraz dışarıda takılsın. Yıldız bilmiyorum yani. Hamile gibi geliyor bana. Şirin'in kızanına var. Çünkü daha yakın olsa aksiyon daha fazla olur. Şu an sadece bir yıl Şirin'in kızana geldiğini hissediyorlar artık. Şimdiden yerlerini almaya çalışıyorlar. Paşa! Paşa paşa! Eşek beni çok seviyor. Sen buradan gideceksin şimdi nasıl olacak? Hı? Gideceksin oğlum sen. Lan şu ne kadar paçaya benziyorsun ya. Babasına. Babasının oğlu. Sen buradan gideceksin mi şimdi? Nasıl üzüleceksin var ya. Biz de üzüleceğiz. Sen buradan gideceksin. Baba paça burada zaten. Ne güzel burada. Git. Gidecek mi lan gene baba paça? Evet, paçayı içeri alalım. Ortam güzel. Ama paça ateşle oynuyor. Yani paçayla şey... Gerçi bilmiyorum. En son arkadaşlar paşa böyle bir tutup salladığı bir video vardı ya. Orada Azat paçaya destek vermişti. Paşaya dalmıştı. O yüzden bu üç deliği, o Şirin'in de gönlü paşada. Bu üç deliği bir arada tutmamak lazım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Videonun bitiminde böyle oluyor bak. Gel, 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 gel. Tamam. Bak, bak, bak. Abi her videonun bitiminde böyle oluyor işte arkadaşlar. Tamam gel. Sakin, sakin, sakin. Gel. Gel, gel. Paşa. Bak ya. Ya oğlum. Lan gel. Lan paşa. Şş, tamam. Lan. Ya arkadaşlar her videonun bitiminde Azat tuttum. Tamam. Tamam. Bırak. Tamam bırak. Azat geç içeri. Geç buraya gel. Geç içeri. Geç, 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 geç. Çabuk içeri geç. Tamam. Bırak. Tamam gel. Bırak. Tamam gel. Bırak tamam. Tamam sakin. Sakin. Tamam. Evet bırakın. Ellemeyin. Ellemeyince ayrılıyorlar. Bakın şu an birini tutup çekeyim tamam mı? O ona binecek, o ona binecek. Bir sakinleşin. Sakinleşin. Paçayı içeri alacağım. Sakin, sakin, sakin. Arkadaşlar paça pis alıyor. Yani tamam sakin. Sakin. Evet tamam sakinleşin. Sakinleşin.
Videoyu bitiriyorum. Paçayı içeri alacağım. Paça geliyor arkadan ki de biniyor. Şimdi bugün de paçayı içeri koyacaktım. Şu yarası zaten vardı biliyorsunuz. Paçayı içeri koyacaktım. Paça rahat durmadı. Paça bindi. Tamam, sakin oğlum. Sakin. Sakin. Sakinleşin. Psikopatlığını gösterdi. Yani Azat da aldı. Gene adamda korku diye bir şey yok. Tamam tamam, bırakın artık hadi. İşte bu yüzden beraber bırakamıyorum. Erkek köpeklerimiz var. O yüzden araya başkaları giriyor. Tabii bu tek kalan köpeğin kaderini belirliyor. Tam videoyu bitirdim. Tam paçayı aldım. Kafese götüreceğim. Paça arkadan taciz etmeye başladı. Paça dönüyor ikide bir. Paça taciz ediyor. Bileğimi büktü böyle arkadaşlar. Tabii bırak, bileğimden kaçınca. Paça gel, ben seni içeri koyayım, gel. Gel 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 gel. Gel oğlum gel. Lan oğlum bak adamı tahrik ediyorsun ya. Tamam gel. Tamam. Ya arkadaş nasıl yapayım ben şimdi burada ya? Tamam gel. Ya oğlum. Lan oğlum. Ayıramadım. Yani diyorum ya, bunlar babalarından almışlar bu huylarını. Bunlarda sonculuk var. Ve tekrardan söylediğim gibi, ya bunu açık açık söyleyeyim, dediğim gibi objektif bir şekilde anlatıyoruz. Maalesef Façayı bayağı yıprattı. Yani Faça'nın ilk defa bu kadar uzun soluklu boğuştuğunu gördüm. Araya elimi atmaya çalıştım, bu beni ısırıyordu. Şimdi dayanamadım, içim el vermedi, ayırmaya çalıştım, bu gene beni ısırıyordu. Isırır mı ısırır yani. Sonra bir iki değnek meynek vurdum. Aldım zor bela paçayı getirdim, içeri attım. Ve şunu açık açık söylemek gerekirse galiba ayırmasaydım paça paçayı boğuyordu. Yani paçanın ilk defa bu kadar uzun süre boğuştuğunu gördüm. Arkadaşlar paça felaket boğuşuyor. İlk defa gördüm yani. Bu kadar uzun süre boğuştuğunu ilk defa gördüm. Yani façaya şu an bakış açım değişti. Yani başka bir köpeğe de bunu yapar. Yapar mı yapar. Bu da iyi. Yani paşa da şey yapmadı. Tabii burada kavgayı anlatmıyorum ama biliyorsunuz uzun süredir aralarında bir kıyaslama, bir çekişme var. İnsanlar uzun süredir bunun konuşmasını yapıyor. Paşa mı, paçam, paşam, paça mı? Ve bugün görmüş oldum ki paça arkadaşlar. Zor bela ayırdım. Gördüğünüz gibi videoyu kapattım.
Videoyu kapattığım anda Façayı içeri götürmeye çalışırken bir ara gördünüz orada birbirlerine girdiler. Azat girdi. Bekledim. Tekrar tutayım dedim. Tekrar birbirlerine girdiler. Buradan boğuşmaya başladılar. Yani bir 3-4 dakika boğuştular. Faça tüylerimi diken diken etti şu an. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Sıkıntı yok. İyi. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakın bu hayvanların arasında yaşanan doğal bir şey. Bunu kendi aralarında doğal bir şey bu. Bunu siz yapma. Yani bizim insanlar yapıyor yani. Onlara ben bir şey demiyorum. Meydan meydan işlerine. Bunu yapmasanız bile bu hayvanlar dağda, bayırda, şurada, burada denk gelip zaten bunu yapıyorlar. Bugün gerçekten Faça beni çok şaşırttı. Yalnız Paşa'nın hakkını yemeyelim. Paşa'da da yani Paça biraz Paşa'yı ezdi arkadaşlar. Biraz değil, bayağı ezdi. Ona rağmen sesini çıkarmadı. Ama Paça'nın kemeri çok kuvvetli, çok güçlü bir köpek. Bunu söyleyebilirim. Bunun olması bir yandan istemeyiz olmasını ama bir yandan iyi oldu. Çünkü bunlar birbirlerine sürekli kinleniyorlar. Sürekli kinleniyorlar. Bu artık benim tahminim kolay kolay da birbirlerine boğuşmazlar. Biz bu süreçleri daha önce çok yaşadık. Sürekli birbirlerine diklenen köpekler boğuştuğu zaman belli bir süre artık birbirlerine yaklaşmak istemiyorlar. Belli bir süre artık boğuşmuyorlar. İstemeyiz olmasın. Ama biz istesek de istemesek de bu durumlar maalesef oluyor. Bu kadar erkek köpek ve bu kadar kalabalık köpek içerisinde en az durumlar bu kadar tekrar ifade ediyorum. Bu kadar erkek köpeğin içerisinde, bu kadar kalabalık köpeğin içerisinde en az durumlar bizde yaşanıyor. Düşün, yemek verirken bile köpeklerin bazen hiç kavga etmediği durumlar oluyor. Herkese hayırlı günler. Paçaya maşallah. Paça beni çok şaşırttı.